Babasız büyüyen bir insana hiçbir şeyin, hiç kimsenin yokluğu koymaz. Hiçbir şeyle yıldıramazsınız o insanı. İçinden çıkılması güç acılara ve alışılması zor bir yalnızlığa tek başına göğüs germiştir çünkü. Babasız büyüyen bir insanı hangi zorlukla, kimin yokluğuyla korkutabilirsin ki? Mesela ben de bu acıyla büyüyen bir insanım. Hiçbir şeyin, hiç kimsenin yokluğu koymaz bana. İnsanı babası terk edince diğer terk edişlere, gidişlere, yarım bırakmalara yenilmiyorsun. Alışıyorsun çünkü bir yerden sonra. En ufak bir sıkıntıda ve acıda sığınabileceğin bir baban, bir limanın yoksa hayata bir sıfır geriden başlıyorsun. Ama bu seni güçlendiriyor. Güçleniyorsun. Diğer terk edişlere, gidişlere, yarım bırakmalara yenilmiyorsun. Necip Fazıl'ın da dediği gibi, bir savaşın ortasında komutansız kalmaktır, babasız kalmak. İşte ben de bu savaşın ortasında komutansız bir şekilde tek başıma çıktım. Ama artık bu yara beni acıtmıyor. Çünkü buna da alıştım.